Harun Bey, aldınız götürdünüz bizi ya.
Eyvallah.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olasın.
Tam gönül adamısınız.
Eyvallah.
Öyle diyeyim.
Teşekkür ederim.
Sanatçıların e, toplumda ayrı bir yeri var. Biz biraz daha sert geliyoruz halka. Biraz e, her şeyi söylüyoruz ya böyle dobra dobra. Sanatçılar daha duygusal. Daha böyle onların dillerine tercümanlık yapıyor. Herkes kendine dair bir şeyler alıyor sanatçıdan.
Evet.
Mesela az önce bile <laughs> beni bile duygulandırdınız yani.
Eyvallah.
Ee, Allah razı olsun, yüreğinize sağlık.
Eyvallah.
Sizler bu konuda bence halka daha güzel örnek olabilme adına ne kadar doğru mesaj verebilirseniz halk o kadar sizi dinleyecektir.
Evet.
Bu kargaşa döneminde biliyorsunuz günümüzde bayağı bir kargaşalı dönemden geçiyoruz.
Evet.
İnsanların birbirini kırmadan çekinmediği, ürkmedi, birilerini alıp cennetten alıp cehennem gayyaya attığı gibi, birilerini oradan alıp oraya fırlattığı gibi her şeyler dönüyor ortada.
Hı hı.
Nasıl bir mesajlar verelim ki biz bir itidali sağlayalım? Sizin nezdinizde bunu yapalım sanatçılar adına Harun Bey.
Bütün mesajlarım eserlerin içinde.
Evet.
Çok fazla benim bir şey anlatmama, ben inanın e, çoğu televizyon programına çıktığımda da e, çok fazla e, bir şey anlatmaktansa kendimce eserlerin içindeki mesajlar çok önemli.
İçeriyor diyorsunuz mesajları.
İçeriğinde zaten her şey var. İnsana güzel şeyler tavsiye ediyor. Bir kere ne dedik? Ey nefsi better, bes değil midir bu kadar kibru inadın senin dediğin zaman bir insan kendine gelip kamçılar kendi kendini.
Evet. Evet.
Demek ki hey nefis ne yapıyorsun ya diyor. Şöyle bir kendini sorguya çekmesi lazım bir insanın.
Evet.
Demek ki e, sonuç kara topraksa, yani son nokta orasıysa kimsenin böbürlenip kimsenin kibirlenmesine inanın gerek yok.
Hı. Orası.
Yani e, gereksiz bir de olmayacak bir şey.
Evet.
Olsa ne olacak? Bir nefeslik canımız var. <laughs>
Bir ah Yusuf'um diyelim mi Harun Bey?
Evet. Bu da e, Mir Ahmet Türker e, Bey'e ait olan sözleri, ona ait olan bir eser. E, Hazreti Yusuf'a yazdığı bir eser.
Hı.
Keyifle dinleyelim bakalım.
İnşallah.
Evet.
Ah Yusuf'um diyelim.
Ah Yusuf'un.
Evet.
Evet. Bu da bir Kardeşleri kıskandılar, tutup kuyuya attılar. Ölümüne bıraktılar. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um, ölümüne bıraktılar. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um. Gömleğine kan sürdüler, ağlayıp eve geldiler. Yusuf artık yok dediler. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um, Yusuf artık yok dediler. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um. Yakup ağlar döker yaşı, durmaz arar dağı taşı. Küçüktür Yusuf'un yaşı. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um. Küçüktür Yusuf'un yaşı. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um. Ah Yusuf'um, can Yusuf'um.
Sağ olasın.
Yüreğinize sağlık. Yusuf Peygamber dediğimiz zaman önce bir güzellik aklımıza geliyor.
Evet.
Sonra Züleyha'nın ona olan aşkı aklımıza geliyor.
Evet.
Onun güzelliğinin karşısında e, Hazreti Fatıma validemizin, Ayşe validemizin işte Yusuf'u görünce parmağını kesen hatunlar eğer Resulullah'ı aleyhissalatu vesselam'ı görseler de eğer bileklerinden ellerini keserlerdi deyişini görüyoruz, hatırlıyoruz.
Evet. Evet.
Ve kardeşler arasında husumetin de bu anne baba bir kardeşler de olabiliyor, din kardeşliğinde de olabiliyor. Husumetin var olduğunu görüyoruz. Rabbim bir daha böyle husumet yaşattırmasın ve kardeşler arasında muhabbeti hasıl etsin inşallah.
Amin. Amin.
Biz şimdi bu kanalımızda bu programlar sayesinde defaatle söylüyoruz Harun Bey.
Güzel duygular.
Belki sizler de biliyorsunuz. Bizim elhamdülillah o kadar çok gönül dostlarımız var ki çok şükür. Bu programlar sayesinde daha da perçinlendi. Onlar bize vakıf oluyorlar, bizi bizden daha iyi tanıyorlar tabiri caizse. Bizim nerede ne e, beğeni yaptığımızı, nerede ne hata yaptığımızı dillendiriyorlar. E, bizi bizden daha çok takip ediyorlar. Bir tanesi hatta e, geçen yazmış e, bir beğenisinde Ayşe Hanım şu kadar sayıya ben ulaştım, e, şeyim ne, mükafatım ne?
Hı hı.
Buradan kendisine ben e, Hasan e, Öztürk Bey'e selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederek iletiyorum. Bu programlarım sayesinde bana maddi manevi desteğini sağlayan bütün sevenlerime, e, hazır sizinle birlikteyken bu vesileyle söylüyorum. Başta ana sponsorum olmak üzere Allah bin kere razı olsun arkamda durdukları için benim. Onlara teşekkür ediyorum. Şirket çalışanlarıma e, teşekkür ediyorum.
Evet.
Hani manevi mihmandarlarınız vardır sizin, gönül sizi böyle hadi hadi perçinleyen.
Hı hı.
E, Trabzon Of'tan Mehmet Danışmaz Bey'e, sürekli benim arkamda olan şahsiyete teşekkür ediyorum.
Evet.
E, üç tane çiçeğime teşekkür ediyorum. Enes, Ensar, Afra'ma inşallah küçük Eyşan'ıma. Hepsine teşekkürlerimi bildiriyorum. İsimleri, adları aklıma gelmeyen Durhan ailesine Soma'dan teşekkür ediyorum. Gönül dolusu kameramanıma, müdürlerime, ekip arkadaşlarıma, asistanlarıma, hepsine gönül dolusu selamlarımı iletiyorum.
Eyvallah.
Biz bu programla bir yaz dönemine giriyoruz Harun Bey. Onun için bu kadar çok uzatmaya uzattım selamlarımı. Biz de bir dinleneceğiz. Ekibim de dinlenecek. Hepsi tatile çıkacak.
Bu sizin herhalde final program mı?
Final programımız oluyor bizim bu. Sizle finale e, imza atmış oluyoruz.
Hayırlısı bakalım. Evet.
E, bir tabii acı bir ufak bir buruk, burukluk da var kanalda.
Olur. Olur tabii ki.
E, sabahtan bu yana böyle bir e, tatlı bir burukluk var diyelim.
Olur. Olur.
Kısa bir dönem ayrı kalacağız ama o da bizi buruyor.
Evet.
Biz diğer işlerimize koşturacağız.
Tabii şunu da ben e, söylemeden geçemeyeceğim. Ben Hilal T V bizim aile kanalımız.
Evet.
Çünkü ben iki yıl boyunca bir program yaptım.
Elhamdülillah.
Türkü Yolculuğu.
Evet.
E, Hilal T V'de.
Ee, sağ olsun Adnan Hocam, Hakan Hocama buradan e, sonsuz şükranlarımı sunuyorum kendilerine.
Evet. Erdoğan Bey, Hakan Bey, e, Adnan Bey çok büyük değerler ya, maşallahları var.
Erdoğan Beyler, evet efendim. Ee, ondan da Hasan kardeşimiz biliyorsun, evet.
Güzel değerler. Hasan başlı başına zaten.
<laughs> Hasan'ı demeden olmaz.
Hasan'a, yani Hasan Hilal T V'nin bel kemiği.
Evet, gülü buranın.
Ee, daha ben kanala gelmeden hemen başlar Ayşe Hanım.
<laughs> Evet.
Hemen böyle ilk, e, o mütebessim çehresiyle tam Kayserili.
O tam bir Kayserili ama.
Ben zaten iki lafının birinde diyorum.
Kayserili bak işte. <laughs> Evet.
Ee, bir cimrilik herhangi bir şey oldu mu Hasan kulakları çınlasın, burasını dinleme sakın. Hasan Kayserilik var mı sende diyorum. Nereden bildin Ayşe Hanım diyor.
Aslında tam aksine Kayseriler çok mert, gözü tok olurlar.
Hesap. Biraz hesabı kitabı fazla biliyorlar Harun Bey.
Çünkü ama onu da bilmek lazım, o da sünnettir yani. Onlar tam <laughs> sünneti yerine getiriyorlar. Çünkü e, benim ablam Kayseri'de oturuyor. Ben sık sık Kayseri'ye gider gelirim.
Evet.
Halkını da çok seviyorum. Oradaki hakikaten çok değerli dostlarımız var. Erciyes'e çıkarız.
Oo.
Erkilet'e çıkarız.
Erciyes çok güzel. Ben de gittim oralara.
Evet.
Çok maşallah çok çok güzel değerler.
Çok güzel. Gerçekten e, gezilmeye değer yerler.
Biz burada e, bir saçını tarayan diyelim mi, örem diyelim mi?
Örem. Tabii ki diyelim. O da çok güzel bir eser.
E,
Ekrem Usta'nın söz müzik.
bunu
Biraz Kerkükvari dinleyelim böyle tambur efendim şey
bunu evet. Bunu e, bunu Hasan'a gönderelim.
gönderelim.
Kübra'cığıma göndereyim sevgili yönetmenim.
Olur.
Sevgili asistanımız Onur'a göndereyim. Ve çiçeklerim dediğim Enes'ime göndereyim Konya'ya. Ensar'ıma Çanakkale'ye göndereyim. Bu arada ufak bir bildiri şey yapayım. Sehven ben evvelsi hafta on sekiz Mart Üniversitesi diyeceğime on dokuz Mayıs Üniversitesi demişim Çanakkale Üniversitesi için.
Evet.
Onu da düzeltmiş olalım. Afra'ma, Eyşan'ıma göndereyim inşallah. Ee, ve bütün gönül dostlarımıza saçını evet tarayan örem diyelim inşallah.
Peki efendim. Armağanımız olsun. Evet efendim.
Saçın tarıyan merem, dön de bir yüzün görem. Eğer gönlün var ise istemeye gönderem. Saçın tarıyan merem, dön de bir yüzün görem. Eğer gönlün var ise istemeye gönderem. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer bana varmazsan o zaman yıkılırım. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer benim olmazsan o zaman yıkılırım. Evleri dağın başı, eksilmez karı kışı. Bana haber yollasa aşarım dağı taşı. Evleri köyün başı, eksilmez karı kışı. Bana haber yollasa aşarım dağı taşı. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer benim olmazsan o zaman yıkılırım. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer benim olmazsan o zaman yıkılırım. Duyaram yar sesini, tutmuşam nefesimi. Bizi ettiler ziyan, kırdılar hevesimi. Duyaram yar sesini, tutmuşam nefesimi. Bizi ettiler ziyan, kırdılar hevesimi. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer benim olmazsan o zaman yıkılırım. Eğrilir bükülürüm, savrulur dökülürüm. Eğer benim olmazsan o zaman yıkılırım.
Yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Var olun, var olun.
Evet.
Bir sürpriz var galiba.
Evet, bir sürprizimiz var şu anda.
Bakalım nedir? Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar burada.
Evet, e, sağ olsun sevgili e, yönetmenimin ve sevgili müdürümüz Hakan Hasan Bey'in ve sevgili asistanımız Onur'un ufak bana bir sürprizi varmış Harun Bey.
Efendim bakalım, bakalım bekleyelim ne çıkacak.
Bakalım, bekliyoruz. Sürprizin arkasından ne çıkacak? Bana habire oradan e, şey geçiyorlar. Sürpriziniz var diye kulağıma mesaj geliyor. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bu arada selamlarım iki üç tane yarım kaldı.
Sağ olasın.
Fundacığıma, Fatmacığıma, İsmail'ime hepsine de selamlarımı gönderiyorum. Allah razı olsun, benim ailem bunlar. İnşallah Rabbim gönüllerimizi hoş eylesin.
Evet. Amin.
Ee, hakkaniyetli bir şekilde inşallah Ramazan'ı.
Umarım albümümüzde e, hoşunuza gitti repertuar.
İnşallah ben e, onu da tekrar e, sevgili kameraman e, Emin sana göstereyim şöyle. Şöyle Emin'den de alalım.
Evet.
Bu da Harun Bey'in herhalde bana hediyesiymiş duyduğuma göre.
Tabii, aynen.
Teşekkür ediyorum. Aa, bakar mısınız?
Vay vay, ben de diyorum neler var perde arkasında.
Bakar mısınız bir kere?
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eyvallah ya. Hasan beni teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok sağ olun. Hasan'a selamlarımı iletin. Ee, beni ağlatmak için yaptı herhalde bunu.
O zaman şunu bir söndürün herhalde, ondan sonra tatmak lazım.
Evet, Ayşe Gölükçü ile Başarıya Dair e, finalinde birlikte üfleyelim Harun Bey isterseniz. Şöyle.
Tamam. Gitti.
Evet, evet, bitti.
Bir tane kaldı, onu da siz söndürün.
Eyvah, vardır bir hikmeti.
Evet. Yani bir daha program yapın demek istiyor size.
Onun da. Öyle mi diyor?
Aynen. Bir tane kalınca öyledir.
Tamamdır. Peki biz de biz de inşallah kırmayacağız. Ee, kanalımda zaten ne Adnan hocamı kırabilirim, ne Erdoğan Bey'i, ne Hakan Bey'i. Sevgili Aynurcuğumun da pastaları kadar olmasa da Aynur da bizim portakal kabuğunu sunan programcı arkadaşımız.
Evet efendim. Hı hı. Evet efendim.
Ee, o da e, sağ olsun portakal kabuğu diye çok güzel, nezih bir program yapıyor.
Çok güzel bir isimmiş bak, portakal kabuğu. Evet, çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Artık programdan sonra artık efendim.
Allah razı olsun. Hocam size e, evet biz burada pastalarımızı ekiple birlikte inşallah e, yemeye başlayacağız.
Programdan sonra.
Bu arada veda edelim mi sevgili yönetmenim? Programımızın hitamına geldik herhalde. Ben buradan e, şey olarak zannetmesinler ki hani böyle afaki bir pasta sanmasınlar. Sonra Hasan Kayserili olduğun için belki seyircilerimiz öyle göstermelik maket pasta göndermiş sanabilirler. Yok arkadaşlar, sevgili Hasan Kayserili ama paraya kıymış, e, benim için bu pastaya e, yaptırmış.
Yok yok yok.
Yani sağ olsun.
Çok güzel.
E, ellerine yüreğine sağlık.
Yani böyle
Çok teşekkür ediyorum.
şimdi bir program bitsin, bunun ifadesine bakacağız efendim.
Bakacağız değil mi?
Evet.
Allah izin verirse.
Evet.
Mail adreslerimiz de geçiyor aşağıdan. Sevgili menajerim e, Celal Afşar bugün benimle birlikte olamadı. Onun da duygusallığı var. Menajerimden ayrı kaldım. E, Tanzanya'ya gitti kendisi işi gereği.
Evet.
E, buradan Tanzanya'ya da selamlar gönderelim. Beni böyle bırakıp bırak, bırakıp gittiği için. Onun da e, telefon numarası geçiyor. Bize oralardan ulaşabilirsiniz. İnşallah Eylül'den sonra yeni yayın döneminde yepyeni programlar, yepyeni konu ve konuklarla biz yine sizlerin karşısına gelmek için Rabbim izin verirse inşallah.
İnşallah.
Çünkü Rabbim izin verirse e, her şey olur.
Aynen.
O istemedikten sonra bir yaprak dahi kıpırdamaz. Sizlerle buluşmak üzere diyorum. Haklarınızı helal edin. Her daim yanımızda oldunuz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Gerek sosyal medyada, gerek ekranları başında bizleri izleyip bizi yalnız bırakmayan bütün gönül dostlarıma, Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde olan hepsine selamlarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz. Biz Harun Bey'le ekibimize pastayı yudumlarken sizlere de Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın diyoruz efendim.